Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Bu videoda cinayete kurban giden ünlü isimleri bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Vatan Şaşmaz, ünlü oyuncu ve sunucu Vatan Şaşmaz sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. yirmi yedi Ağustos iki bin on yedi tarihinde İstanbul'daki bir otelde eski manken ve oyuncu Filiz Akar tarafından tabanca ile vurularak kırk iki yaşında öldürülmüştür. Uğur Güçlü, Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Uğur Güçlü yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Yeşilçam'da yirmi dokuz film çevirdikten sonra İstanbul'da otobüs durağında beklerken bir arabadan açılan ateş sonucu yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında otuz sekiz yaşında öldürüldü. Aynur Kambur, M S K Dans Grubu üyesi Aynur Kambur bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğmuştur. yirmi dört Nisan iki bin on altı yılında evinin önüne çöp bırakmaya çıkan Kambur, kurşun yağmuruna tutularak öldürülmüştür. Bergen, ünlü şarkıcı Belgin Sarılmışer veya bilinen sahne adıyla Bergen, on beş Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz yılında Mersin'de dünyaya gelmiştir. on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzu on beş Ağustos'a bağlayan gece Adana'nın Pozantı ilçesinde Halil Serbest tarafından kurşunlanarak otuz yaşında öldürüldü. Feri Cansel, ünlü oyuncu Feriha Cansel yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk dört yılında Lefkoşa'da dünyaya gelmiştir. iki Eylül bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Cihangir'deki evinde sevgilisi Melik Ün tarafından otuz dokuz yaşında öldürülmüştür. Mesut Aytunca, rock sanatçısı Mesut Aytunca bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında tarla başındaki bir yerde yirmi sekiz yaşında öldürülmüştür. Mümtaz Sevinç, oyuncu ve seslendirme sanatçısı Mümtaz Sevinç bir Şubat bin dokuz yüz elli üç yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Mümtaz Sevinç yirmi dört Ocak iki bin altı günü birlikte yaşadığı Banu Daldır tarafından bıçaklanarak elli üç yaşında öldürülmüştür. İsmail Hakkı Sunat, oyuncu İsmail Hakkı Sunat on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış altı yılında Adıyaman'da dünyaya gelmiştir. Çanakkale'de Bolayır Megakent sitesinde yüksek sesle müzik dinleyen komşusunu kuru sıkı silah ile korkutması sonucu çıkan tartışmada sekiz kurşunla vurularak on dört Temmuz iki bin dört yılında otuz sekiz yaşında öldürüldü.
Beki İkala Erikli, yazar ve biyoenerji uzmanı Beki İkala Erikli bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İstanbul Beyoğlu'nda ofisinin önünde on beş Aralık iki bin on altı tarihinde uğradığı silahlı saldırıda kırk sekiz yaşında öldürüldü.
Sabahattin Ali, yazar ve şair Sabahattin Ali yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yedi yılında doğmuştur. on altı Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz günü kırk bir yaşında Ali Ertekin adlı kişi tarafından bir sopayla kafasına defalarca vurularak öldürülmüştür.
Hatice Kaçmaz, T R T sanatçısı Hatice Kaçmaz bin dokuz yüz yetmiş bir yılında doğmuştur. on üç Eylül iki bin on dört tarihinde Ankara'da bir parkta bıçaklanarak otuz üç yaşında öldürülmüştür.